Kur'an'ı verip veriştirerek okumayın ayakta diyor. Kıyama ait bir şeydir yani. Mesela diyor ki sağa sola yalpa yapıyor gibi olmayın. Namazda iltifattan sakının diyor yani. Gözlerinizde sağa solu tarama gibi, sağa sola bakma gibi. Ve bu mevzuda azim tehditler var. İcabında denebilir ki yani yüzünüz eşek şekline çevrilebilir. Bu şu demektir yani siretiniz itibariyle bir sukut yaşayabilirsiniz. Cisminizin görüntüsü başkalarını aldatmasın. Bu inhiraflarınızla siz iç yapınız itibariyle ciddi bir şahsiyet kayması yaşayabilirsiniz. Her kayma bir kayma doğurur. Mesela rükuda yine bir hayvani davranıştan sizi sakındırır. Mesela rükudan giderken buyurur ki develer gibi çökmeyin. Hadis. Yani negatif olarak da hayvani davranışlardan namaz insanı ayıran bir iştir. Namaz insani bir fiilse, insanı insanı kemalata götüren bir şeyse, insanın insanlık adına damgasıysa namaz, o namaz içinde hayvani herhangi bir davranış olmaması lazım. Deve nasıl çöker? İşte ellerini kor yatarken, dizlerini sonra kor. Kalkarken dizlerini kaldır, ellerini sonra kaldır. Bu Hanife'nin noktayı nazarı üzerinde durulacak bir şeydir. Mesela buyuruyor ki secdede köpeğin kollarını yere serdiği gibi sermeyin. Yani secdeye giderken develeşmeyin diyor. İnsansınız. İnsanı yolu takip edin. Secdede köpekleşmeyin diyor. Otururken ika yapmayın diyor. Kıçınızın üzerine oturmayın, ayaklarınızı dikmeyin diyor. Köpek oturuşu diyor o da. Başınızı secdeye koyup kaldırırken horoz gibi gagalamayın diyor. Horozlaşmayın secdede diyor. Arz edebiliyor muyum? Namazın kendi ruhundan insanı uzaklaştıracak her davranışa Allah Resulü bir hayvan adı koyuyor, anlatıyor. Ve bunların hepsinde insan sireten hayvanlaşıyor.